Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Fatih'le Rust'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Galiba üçüncü bölümdeyiz değil mi abi?
Aynen abi. Üçüncü bölümdeyiz. Evimizi yaptık en sonki bölümde. Çok da güzel oldu.
Hop, içime mi girdin sen? Tamam.
Aynen abi. Sen de benim içime girdin.
Olsun, tamam. Gireriz öyle arası.
Şöyle gündüz gözüyle bir de bakın evin içine. Bence çok hoş oldu abi.
Ev cidden güzel oldu. Bu arada video dışında hiçbir şey yapmadık. Yani ben chest'e koydum bir şeyleri.
Aynen. Bir tek heh, bir workbench, bir de şuraya evi iyice aydınlatsın diye kamp ateşi bir tane daha koyduk abi.
Bir de buraya workbench koyduk yani workbench. Ha, aynen.
O kadar.
Güzel oluyor. Gece cidden güzel görünüyor yani.
Abi bu arada gece geldi, onu da söyleyeyim. Ayberk geldi gene bizim. Abi adam bize iki tane şu chest'ten verdi ya.
<laughs> Bizim artık aynen o da chest'in içinde duruyor. Adam şey oldu, fenomen oldu ya. Ayberk'e buradan selam olsun, adamsın yani.
Abi bu arada e, senin sende iyi itemlar varmış ya. Ne?
Bende var ya, ben buldum abi dışarıda.
Aynen. Abi şimdi şey yapalım diyorum. E, baltalarımız hafiften hasar aldı gibi.
Abi bakalım, aynen benimki elli beş zaten, bunlar çok da iyi baltalar değil biliyorsun.
Aynen abi. E, o yüzden kalitelisinden bir tane yapalım mı?
Kalitelisinden tabii ki abi. İki tane yapalım bir de bana.
Tamam abi. Ben ben yapıyorum o zaman.
Bana da mı yapacaksın?
Aha.
Zaten itemlar ortak orada dursun. Sen yap abi.
Aynen abi aynen. E, hatchet neredeydi? Ha, buldum. Hı, iki tane abi. Yok, bu tek tek yapılıyormuştur.
İki tane.
Tamam. yirmi saniye bir bekleyeceğiz. Bir de yirmi saniye bekleyeceğiz. Tamam.
Bekleriz abi, işimiz ne? Bu arada ben bir dışarı bakayım ne varmış.
Aynen. Abi bak bakalım ev güvenli mi? Güvende miyiz?
Ha, bizim kamp ateşi burada zaten, tamam. Evin yakınında taş maş var mı? Hemen varsa. Varmış abi. Gidip alayım ben bu arada.
Tamam abi, sen onu al. Ben de bu craft işini ayarlıyorum. Aa şey, wood istiyor abi. Wood'um yok ya. Şeyde var mı? Var mı? Heh, varmış varmış.
Chest'te olması lazım.
Tamam, yüz on yedi tane varmış. Abi wood'umuz bol, güzel.
Metal kapı el bombasıyla patlamıyor mu beyler yazmış.
Ee, aynen C dört ile patlıyor.
Vay, vay be.
İyi ya, metal kapı yapmak önemli. Çünkü şey de söyleyeyim, bu wood'un yani e, tahta kapıyı abi böyle vurarak kıra... Lan abi sana vuruyordum var ya, saniyeyle kaçırdın.
<clears throat> Ne oldu lan? <laughs>
Bu böyle normal vurarak kırabiliyoruz bunu. Abi buyur.
Ama kırmak bununla bile uzun sürüyor. Bu arada sağ ol abi.
Uzun sürüyor abi ama hani soymak isteyen biri gelip soyar yani. Ee, bu arada ben üstündeki wood'ları, e, taşları falan chest'e bırakıyorum. Şimdi dışarı çıkacağız ölür mü ölürsek.
Sen koy, ben de koyacağım abi.
Tamam abi, bitti benim işim. Yemeğim de var benim.
Şimdi taşları koyalım. Ben şu şeyleri fırına koyayım olmadı.
Heh,
Gerçi iki tane var abi. Onları sonra eritelim. Fırın boşa gitmesin.
tamamdır abi.
Fırın boş mu şu an?
Boş abi fırın.
Tamam tamam, bunları koydum. İki tane yemek var üstümde.
Ya bende de kaç tane? Dört tane var.
<clears throat> Tamam tamam.
Al hatta dur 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 dur. Her, her şey kardeş payı abi.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Aynen her şey kardeş. Abi lag girdi.
Ne oldu abi?
<laughs> Abi hatırlıyor musun? Ben senin suratına kapıyı kapatmıştım da oyundan atmıştım.
<laughs> Aynen, oyunda öyle bir hata var. Adam metal kapı yaptı bizim diğer oyunda. Üstüme koydu metal kapıyı, oyundan atıldım.
<laughs> Abi adam <laughs> adama atarım. Çok pis atarım.
<clears throat>
Hadi abi şimdi e, neydi abi amacımız şeydi değil mi? Hayvan bulacağız.
Bu arada şimdi lag yok değil mi? Beni görüyorsun.
Aynen abi. Oha.
Tamam.
Tamam hadi.
Şimdi hayvan bulacağız. Lazım olacak deri falan.
Aynen abi. Çünkü e, kıyafet yapacağız üstümüze bir. Sonra bu e, ok falan yaparız abi.
Tabii.
Yay yaparız. Silah falan.
Dümdüz evden gidelim abi. Şöyle de kaybetmeyelim.
Aynen. Buradan yardır abi.
Şöyle yardırıyorum ben.
Oyun böyle koş orada. Heh, bizim kamp ateşiymiş.
Ha ulan nasıl korktum ya.
İçinde odun var abi. Odun varsa alırım. Beleşten.
Var, varsa al. Hop hop ne oluyor? Aa tavuk mu var?
<laughs> Abi gözükmüyorlar bir de biliyor musun? Bu arada
Abi burada geyik var, geyik var. Geyiğe koşuyorum ben.
aynen abi dur ben de geliyorum arkana. Ulan ne güzel koşuyorsun be.
Burada o odunları al istersen abi sen.
Tamam C'yi sen hallet.
Burası Ayberk'in evi değil mi?
Aynen. Aynen Ayberk'in evi.
Komşu ya, adam komşumuz.
Aynen abi. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Ayberk'le iyi geçinmemiz lazım. Bu arada ben şey söyleyeyim abi ben doluyor sen doluyor bilmiyorum. Koşarken hafiften bir takılıyor oyun birazcık.
Abi koşarken oluyor. O da Unity ile yapıldığı için sanırım Unity yani. Açılış ekranından öyle çıkardım.
Aynen.
Ee, Unity oyunlarında biliyorsun. Hani korku oyunlarını çok oynadın <laughs> sen abi.
<laughs> Aynen abi. Ee,
Öyle takılmalar, saçmalıklar olabiliyor ama bu oyunu yapmayacaklar. Bu oyunu çok güzel yapacaklar. Ben eminim abi.
abi aynen şu anda alfada halinde bile yani çok güzel. Bir de tam sürüme geçse. Ee,
Şimdi ben geyik öldürdüm. Tam sürümde bu arada cidden güzel olur bu oyun.
tamam. Aynen abi. Şimdi ev bu tarafta. Evden böyle gidelim.
Arkamda mısın abi?
Aynen abi.
Burada taş var bu arada.
Al abi.
Sen taşı al, ben ilerideki odunları alayım.
Tamam abi. Abi şu aynen bir tane daha taş gördüm.
İşbirliği lazım abi.
Onu da alayım hatta. Abi bir de e, pickaxe falan da var biliyor musun? Bulabiliyoruz.
Craftlayamıyoruz ama değil mi?
Yok craftlanmıyor ama hani böyle bir yerden bulabiliyoruz. E, o zaman şeyleri daha çabuk kırabiliyoruz taş.
Bulursak.
Lan köpek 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 abi.
Neredesin abi? Hemen geleyim.
Abi bir tane mi iki tane mi arkamda?
Abi neredesin?
Abi yanından geçtim demin.
Hah tamam, bir tane var abi, bir tane. Sen kaç? Ulan koşarken de takılıyor oyun.
<laughs> Abi hadi işbirliği hadi kurtaracağım beni.
Abi kurtaramıyorum ki.
Ayberk, Ayberk.
Yuvarlak dönme, yuvarlak yuvarlak dönme abi.
<laughs> Yuvarlak dönme değil mi?
<laughs> Öyle çok sıkıntı oluyor.
<laughs> Ayberk. Abi abi Ayberk'e gidiyorum ben Ayberk.
Dümdüz koş abi, dümdüz koş.
Ayberk'te silah vardı tarıyordu. Ayberk. Aa köpek ne oldu? Aa vurdu.
Abi altmış canım kaldı. Neyse olsun, evin dibindeyiz zaten. Ölürsem de ah öldü. Abi işbirliği diye buna derim ben. Ah.
Abi heyecan yaptım, yuvarlak dönme dedim.
<laughs> Yuvarlak dönme.
<laughs> Videonun başlığı bu olacak ha.
Aynen abi, yuvarlak dönme. İçime geçme ya.
Burası da Ayberk. Abi tamam. İçeride mi adam acaba?
Abi yalnız Ayberk güzel ev yapmış ha.
Değildir ya.
Desenli mesenli.
İki katlı falan böyle aynen. Şimdi abi sende ne var item olarak?
Abi ben de e, taş var işte, odun var, e, sülfür var. Bir tane et çıktı şeyden. Birazcık e, deri var abi, birazcık da şey var, cloth var işte. Deri, animal fat falan.
Anladım abi, tamam. O zaman biz hayvan olayına devam edelim ya.
Aynen abi.
Bunu geliştirmemiz lazım. Silah, giysi falan yapacağız kendimize.
Aynen bak abi, orada domuz var, gördün mü?
Aynen gördüm, ona doğru.
Abi bak ben domuza gideyim, sen solda kaya var, ona git istiyorsan.
Sen domuza git o zaman, tamam.
Aynen. Domuz yavaş koşuyor.
Hadi abi. Ulan oyun takılma be oğlum.
Ah domuz domuzu geçtim abi koşarak. <laughs> Aha, domuz beni kovaladı.
<laughs>
<laughs> Lan. Of, ayak sesi duydum.
Bakalım buradan da.
Aa Ayberk'miş.
Ayberk adamım.
Ulan ayak sesi duydum, korktum ya. Ayberk korkutuyorsun.
Ayberk başka yere mi gidiyor, sana doğru mu gidiyor?
Ayberk gitti abi yukarıya doğru.
Ha tamam, boş ver onu.
Şimdi ne tarafa doğru gidelim abi?
Abi ev nerede bizim? Şurada değil mi?
Ya Ayberk'in evini görürsek bizimkini buluruz zaten.
Bir dakika lan, bu bizim ev mi?
Yok o Ayberk'in evi abi. Bizimki bu taraftan gidince. Ha şurada bak gözüküyor. Gözüküyor mu?
Hop ne oluyor? Aynen aynen orada.
Ne oldu lan? Silah.
Ayberk sıkıyor abi.
Abi adam acımıyor.
Biz şimdi böyle gidelim.
Abi geyik var, geyik var istiyorsan burada.
Bu taraftan gidelim abi. Nerede?
Burada.
Ben yine kaybettim seni be.
Zıplıyorum abi.
Hah gördüm. Gel geyiğe girelim.
Ge Aynen geyiğe gir. Abi danaya girelim gibi. <laughs> Gel geyiğe girelim. Abi bu da bir pis. Ah.
Hop.
Oha. Ayberk vurmuş abi bunu. <laughs> Te- tek attım.
Harbi mi?
Adam adam bizim için yaptı onu bence var ya, bir tane sıktı gitti.
Sen hallet geyiği abi.
Aynen abi. Bak kaya var. Abi ileride domuz falan var. Hep alalım onları ya.
Tabii canım.
Domuza git.
Domuzu, domuzu ben hallediyorum abi.
Tamam ben odun devam edeyim.
Kaçma lan. Kaçma. Kaçma oğlum.
Tamamdır abi. Videoyu da kayıt ediyor. Kontrol ettim.
La.
Abi bir, do, bir, do, bir domuzu öldüremedin ya.
Sıkıntı yok değil mi?
Bu benim domuzum kardeş.
<laughs> Abi bak kasını kaslısın diye artistlik yapma bana. Bak arkama geçmeye çalışıyor.
Eyvallah.
<laughs> Ya, abi hiç geyik var, gel geyiği geçme arkama, neredesin?
Ay. <laughs> Geyik, geyik nerede abi?
<clears throat> Abi beni takip et.
Hah tamam gördüm.
Bak gene arkamdan geliyor. Arkama düştü gene. <laughs> Abi.
Ben seni dikizliyorum abi. Sen sen geyiği hallet, ben kayaya giriyorum.
Abi rahatsızım. <laughs> Kayaya giriyorum. Ben de geyiğe gireceğim abi şimdi. Abi o burada bir sürü taş var. Şu geyiği bir öldürebilirsem hayırlısıyla. Ulan bir de hızlı koşuyor ki.
<clears throat>
Abi ben biraz uzaklaştım, beni göremeyebilirsin.
Seni abi göremiyorum. Sen geyiğin peşine gittin.
Şu, şu- aynen şu an seninle buluştuğumuz yerdeyiz abi. Yerde yerdeyim yani. Geyik de
Ben Ayberk'in evinin oradayım abi.
tamam abi, bizim evin orada falan buluşuruz. Burada taşlar falan var. Hı, öldürdüm.
O kurt var abi. Kurt geldi peşimden geliyor.
Abi e- eve kaç, eve kaç, direkt eve kaç, eve gir.
Ulan evin de yerini unuttum ha şurada.
Ayberk'in evinden abi e, nasıl söyleyeyim, sağa doğru dön git işte.
Tamam abi eve doğru koşuyorum ama kapı kapalı ya.
Bir şey olmaz abi.
Eve giremiyor değil mi bunlar?
Bilmiyorum ki.
Deneyelim abi.
Kapıyı kapat.
Giremiyor. Vallahi giremiyor.
Aynen kapıyı kapatırsan giremez muhtemelen. Şimdi ben eve geleceğim.
Kaçtı.
D- dışarıda şeyler var değil mi? Kurt var.
Bir tane var. O uzaklaştı. Sen evin solundan gelirsen. E,
Abi domuz da gördüm burada, dur. Ben kaya falan kırıyorum. Abi şimdi dur lan.
abi ben
Şu domuz var bir tane. Onu da öldüreyim, eve geleyim abi. E, craft işine başlayalım.
ben evde bekliyorum seni o zaman.
Tamam abi. Ben şu domuzu da öldürdüm mü? Lan. Abi domuz fake attı ya.
Şimdi ne oldu abi?
Fake attı domuz.
Sen de bir öldüremedin domuzu be. Ben şöyle bir bakayım.
Heh tamam. Abi eve geliyorum.
Gel abicim bekliyorum ben seni.
Kamp ateşi varmış.
Şimdi dur.
Abi kurt. Ee, bence alırız kurtu. Sen evden çık abi, bak beni göreceksin. Aç kapıyı. Bak taktik yapacağız.
Dur abi.
Gördün mü beni?
Aynen.
Kurt ortamızda. Ve bana doğru geliyor. Sen abi arkadan gel. Ben onu çekeyim. Sana geliyor.
Bana doğru gel. <laughs>
<laughs> Eve gir abi. Gir.
Hop.
Ben sana çık deyince çık abi, bana saldırdığı zaman. Dur lan. Abi gir eve gir. Heh tamam. Canın gitti mi?
on beş can gitti abi.
Tamam iyi iyi. Ya ölürsek zaten evin dibindeyiz. Bir şey olmaz şimdi.
Aynen aynen. Itemları falan da geri alabiliyoruz sonuçta.
Aynen dur lan. Heh. Şimdi abi e,
Dur abi ben şimdi e, şuradan nerede bizim şeyler?
abi
E, Ne oldu abi?
Ben şu metalleri ve şeyi, sülfürü attım fırına abi. Sende de varsa yakabilirsin. Kamp ateşine de etleri atıyorum.
Tamam abi at. Ben de şimdi bir olaya girişeceğim o yüzden. Hmm, iki tane yapabiliyor muyum? İki tane yapamıyorum. Bir tane yapayım.
Abi ne yapacaksın? Bende e, bayağı şey var yani. Animal fat, cloth falan var.
Abi bana ne lazım? Ben sana söyleyeyim mi?
Ne lazım abi?
Abi bana e, bir dakika. Bana wood lazım önce.
Wood al abi. Attım.
Bana sadece wood lazım.
Attım.
Ben metal fragmentları harcıyorum bunu craftlamak için.
Tamam abi harca. Nasıl olsa e, yenilerini şeye attım. Bunları şuraya koyalım.
Ulan yeter, yeter ulan.
Ne oldu?
Dön arkanı.
Aa, oha. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Dön arkana dedin ya var ya abi.
Dön lan. Bunca yıldır sana arkadaşım diye katlandım. Şimdi kafana sıkacağım abicim.
Abi bak. Abi, abi biri geldi.
Aha.
Abi bak bana bana şey yapayım derken öleceğiz. Ayberk mi geldi?
Beyler.
Kimsin lan sen?
Aha adam beyler dedi, beyler dedi. Ayberk abi işte aç kapıyı.
Dur. Ayberk.
Hoş geldin kardeşim.
Abi ya. <laughs> Adamsın.
Abi adam blueprint atmış ya.
Adamsın.
Harbi adamsın.
Abi Ayberk bu işte. Ayberk bu.
Ayberk kalp yaptım abi.
Yeni adamlar geldi ya şimdi, bunlar sıkıntı yaratabilir. Silah yapın kendinize.
Aha.
Abi adam bizi yanlış <laughs> anlayacak sonra.
<laughs> Sen duydun değil mi abi?
Abi bir şey adamlar geldi sıkıntı olur bir şey yapın dedi ama.
Aynen aynen. Adam yeni adamlar geldi sıkıntı yaratabilir dedi. Kendinize silah yapın dedi.
Heh, P iki yüz elli abi. Şimdi o neymiş, silah mı?
Abi ben bir revolver yaptım. Sana da yaptım gel.
Abi revolver mu? Ben P iki yüz elli yapacağım sana. Low quality metal lazım. Onu yap.
Sen al abi revolver al.
Tamam.
Önce.
Low quality metali neyden yapıyoruz abi? Bir ona bakayım.
Bak abi.
Neymiş? Metal fragment istiyormuş. Varsa abi bana bir versene. Ben şimdi iki...
Metal fragment kaç tane lazım?
Dur bakayım. Ee, metal fragment bir tanesi için on beş tane lazım. Bir silah yapmak için on iki tane lazım. Abi bir iki, yüz elli tane falan herhalde.
Abi bende yirmi iki tane vardı attım vallahi buraya.
Dur abi. Tamam onlar bir bende dursun.
Dursun.
Burada da zaten pişiyor. Şunları şöyle bir şey yapalım. Buradakileri de ver.
Abi bana e, metal fragment lazım ya.
Low quality. Abi o zaman revolver'ımız konuşamadım. Revolver al işte abi ya. <laughs> Aman uğraştırma beni.
Tamam tamam. Abi revolver üstüne mi gidelim diyorsun? Onu mu demeye çalışıyorsun?
Ya zaten şey revolver var diyorum. O zaman ayrıyeten bir silah yapmaya gerek yok. Ona mermi yaparız.
E, şimdilik yapmayalım aynen. Mermi yapalım diye abi şey yaptım zaten.
Aynen. Aha, mermi yapabiliriz. Bu arada yemek.
P iki yüz elli idi değil mi o?
Aynen P iki yüz elli.
O onu sonra yaparız o zaman.
Attım sana yemek.
Abi charcoal ve sülfür lazım. Hepsi dışarıda zaten şeyde.
Abi sülf şey chest'te sandıkta.
Sülfürü aldım. Charcoal'u aldım. Şimdi gunpowder yapacağım.
<clears throat> Ha, şu varmış. Abi bu bölümde muhtemelen craft'la geçecek. Bir sonraki bölümde artık e, yerleşkelere girebiliriz herhalde.
Aynen abi. Ben otuz tane bir gunpowder yaptım.
Hatta abi dur. Hmm, kırk altı tane.
Dur bakalım.
Bak şimdi ben de kaç tane lazımdı?
Kardeşim.
Abi zırh yapıyorum bize.
Zırh mı?
Aynen. Yani elbise yani zırh.
Eyvallah. Abi ben mermiye biraz mermi yapıyorum ya. Biraz harcayacağım malzeme ama.
Yap yap abi. Nasıl olsa yeniden toplayacağız yani.
Aynen. Çünkü lazım olacak ya bence.
Aynen.
Bol bol mermimiz olsun bir yandan. Şimdi bundan da on tane yap. Bir beş tane daha yapalım.
Abi hava karardı mı? Kararmak üzere.
Tamam abi. Biz evde güvendeyiz ya. Çok sıkıntı yok.
Ya abi bir sıkıntı olursa Ayberk var zaten. Adamda bir sürü item var.
<laughs>
Çağırırız gelir. Ben sana yemek atmıştım. Aldın değil mi onları?
Aldım aldım. Sen şimdi gel buraya bak sana ne atacağım.
Dur abi sen at onu.
Al.
Ben şimdi şu öteki kamp ateşinin de içine odun koyayım da.
Şöyle çat diye vurasım var da boş ver, yapmıyorum öyle bir şey.
Abi bak. Çat diye vurursan ben de çat diye vururum.
Tamam tamam. Kardeşimsin sen benim. Öyle, öyle şey olmaz bizde.
Bu bugüne kadar biz beraber geldik. Bugünden sonra da beraber gideceğiz abi.
Bir an bir gaza geldim. Vallahi özür dilerim. Böyle vuracaktım falan ama.
Bak yani benden söylemesi. Vurursan intikamım acı olur benim.
Oğlum vursam zaten şuradan doğacaksın yani.
<laughs> Yani. Abi neymiş? on beş tane mermi. Oo, al abi benden de sana hediye. A-
Oo, adam helmet yaptı. Hemen kafama takarım.
Aynen parça parça. Abi terörist gibi oluyorsun. Şuna bak ya.
Abi bak kafa normalde hani kendi şeyinde e, ne denir?
Kask gibi duruyor.
Hani kask gibi duruyor. Asker şeyi gibi duruyor ama bak, bakıyorsun terörist gibi, tipe bak.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Abi şunu düzeltsinler lütfen ya.
Ya bence de bak mesela sonra şeylerin de silahların kendine farklı dıştan farklı gözükmesini falan biraz değişmesi lazım.
Aynen. Silahını tut ha. Bak abi. Millet ben de böyle görünüyor silah. Sen de göster zaten.
Aynen abi. Siz de bakın aynı şekilde.
Adam da böyle teknolojik görünüyor.
<laughs> Yani abi al.
Ne atıyorsun abi? Tamam güzel. Sen onları craftlıyorsun herhalde.
A- abi sende klot varsa bana birazcık klot verebilirsin.
on beş tane yeter mi? Attım hepsini.
Artar bile.
Şimdi ben bir şeye bakacağım. Ee, nerede bizim weapons? Hunting bow. Cloth beş tane lazım abi. Hatta on tane lazım. Bizde yok değil mi hiç chest'te falan?
Bakayım. Abi ben şu önce bence zırhları bir bitirelim de.
Yok abi.
Böyle bir biraz artacak şeyden adını sen getir.
Tamam öyle yapalım. <clears throat> on tane olursa güzel olur ama.
Dur abi. Ee, tamam şimdi sana artacak muhtemelen. Bakayım bir. Aynen abi sana dokuz tane artıyor.
Sağlık olsun. Bir taneydi artık.
Al abi. Ya ikişer ikişer yapıyorum ya.
O zaman ben hunting, hunting bow bir tane yapıyorum şimdi.
Tamam abi nasıl olsa daha buluruz ya.
E, ben Cloth'u almadım mı abi? Ha yok, Cloth atmamışsın sen daha bana.
Abi atmadım ki daha şu craft yapıyorum ya bitsin de.
Aynen, onları hallet yaparız.
Aynen abi.
İyi, tam takım olduk ya.
Aynen bir ayaklar kaldı.
Bir... <laughs> Aynen, çıplak çıplak.
<laughs> Çıplak ayak. Abi şey fenaydı aklıma geldi gene o çıplak server ya.
Abi çıplak server neydi ya? Videosunu çeksek yani YouTube'dan atılırız.
Abi bir de Çin serverıydı orası. Al abi attım. Cloth'unu da attım. Tamamdır. Tam takım olduk şimdi.
Eyvallah şimdi. Bakalım nasıl görünüyor. Aynen böyle.
Abi ayakkabı çorap gibi duruyor o ne ya?
<laughs>
<laughs> Abi cidden kendine farklı gözüküyor. Böyle hani dışarıdan ordu elbisesi gibi falan duruyor.
Aynen.
Bir bakıyorsun pijama.
Şimdi ne lazım bize? Hunting bow lazım. İki tane yapamıyoruz. Bir tane daha cloth olsaydı yapıyorduk be abi.
Abi bir eksik. Artık şans. Metal.
Ben arrow yapabiliyorsam yapayım. Onlar biriksin en azından.
Abi Arrow'u Stone'la falan yapıyorsun. yetmiş yedi tane taşımız var abi. Gayet bol.
Stonewood aynen. Wood var mı peki? Burada varmış abi.
Hepsi var sandıkta abi.
O zaman ben arrow'a yardırıyorum çünkü lazım.
Aynen abi. Arrow yardır. Bir tane de şey bulunca, e, Cloud bulunca bana da bir bow yaparız.
Ya bir tane lazım aynen. Bir hayvan öldürsek çıkıyor zaten.
Aynen.
Hayvanlardan çıkıyor değil mi o?
Aynen. <clears throat>
Ne oluyor lan, kapıyı sen mi açtın?
Aynen abi. Bu arada malzeme sıkıntısı falan çekmiyoruz ya. Gayet güzel.
Aynen ama benim yüz otuz saniye craft sürem var şu an abi.
yüz otuz saniye. Ne oluyor? Sen mi açtın kapıyı abi?
Ben açtım.
Abi niye bu kadar tedirginiz <laughs> biz ya? Sen mi açtın kapıyı ben mi açtım? Ne oluyor ya? Ne yapalım?
Sen neredesin abi? Dışarıda mısın?
Yo içerideyim.
Allah Allah.
Sen de mi içeridesin?
Yok, daha içeri girmedim ben.
Heh,
Gir abicim. Ha buradasın. Chest'in oradasın.
aynen.
Ne yapıyorsun orada sen?
Şimdi. Abi bir şey craft edeceğim de. Hani ne, bu arada şey yapabiliyoruz. Ee, böyle evi korumak için çit falan yapılıyor.
Aa güzelmiş abi, onu da yaparız.
Ona o, o şeyi çok güzel. Ben yaşadım mesela. Ona değdiğin zaman abi canın şey oluyor, gidiyor, kanama başlıyor, sürekli canın gidiyor.
O güzel abi, onu yapalım mutlaka.
Aynen. Evin çevresine koyarız. Ya şey için aslında biraz da o insanlar genelde takılmaz da hayvanlar için mesela kurttan kaçarken abi çekeceksin onu.
Ha güzel olur ya, hem o kolayca öldürmüş oluruz falan.
Aynen. Aynen abi.
Abi en kötü görüntü yani. Görüntü güzel olsun.
Aynen. Senin ne kadarın kaldı abi?
Benim abi oha bir dakika. Benim iki yüz seksen falanmış abi.
Of. Tamam abi senin şey bitsin.
Ya ben dışarı çıkıp ağaç keseyim bu arada bari.
Abi ben keserim. Dur sen koşamazsın bir şey olursa. Ee, craft yaptığın için ağaçları ben alayım. Sen
Kapıyı açık mı bıraktın?
Sen evi gözetle abi. Koru sen evi.
Ya e- evi kapattım abi. Ben yakındaki ağacı kesiyorum ya.
İyi tamam.
E, Zıplayabiliyoruz, koşamıyoruz. Bu olayı ne bileyim biraz saçma yapmışlar gibi ama.
Aynen abi ya. Bir de
Hop bu, bu sen misin lan koşan? Kamp ateşi mi yaktın şu an abi?
torç yaktım abi.
Ha tamam, sensin o zaman.
Nerede? Ha, ağaç. Bir de şey var. E, böyle ağacı falan keserken hani açlık daha fazla gidiyor. O var abi.
Yani ne bileyim aslında mantıklı da işimize zor gelince abi, işimize gelmeyince aynen saçma deyip geçiyoruz.
Saçma diyoruz ondan sonra. Abi, adamlar yapmış. Emeğe saygı.
Cidden. Cidden de güzel olmuş. Saatlerdir aralıksız oynadığımız bir oyun yani.
Aynen abi yani bayağı bir sarıyor. Ya şimdi aslında tek başına oynarsan pek zevki olmuyor. Ayberk'i görüyorsunuz abi.
<laughs> Aynen adam sıkılıyor tabii.
<laughs> Benim abi o yanındaki yani.
Aynen aynen gördüm.
Evin içinden de bir güzel ışık yayılıyor.
Şu an video bayağı karanlık olacak ama
Ya aynen abi. Ee, ya siz nasıl görüyorsanız biz de öyle görüyoruz aslında.
tamam bu kadar bulut yeter ya şimdi. Aynen.
Karanlık. Ha, ben bir otuz dört wood daha toplamışım. Onu da attım. Abi bu arada bu şey ne oluyor?
Bari torçumu yakayım da.
Silencer diye bir şey var. Ne işe yarıyor acaba?
Abi susturucu silahı takıyorsun.
Ha ha ha. Evet evet. Revolver'a takılır mı acaba?
Onu denemek lazım bilmiyorum. Onu da bulmuştum bir yerden.
Suy suikast yaparız birilerine.
Lan ne kadar yavaş yürüyorum ben.
Abi eve mi geliyorsun? Eve gel istiyorsan.
Eve geliyorum, evdeyim. Yani eve girmek üzereyim. Bu arada dışarıdan evin içi de görünüyor abi tahtaların arasından falan.
Abi sa- <laughs> Aynen abi. Bu arada ilerleyen zamanlarda evi genişletme planımız da var.
Tabii canım bu kadar şeyle kalmayacağız. O Ayberk'in ev gibi yaparız dörde dört.
Yani. Aynen.
Hop ne oluyor lan?
Ayberk abi. Ayberk. Sıkan birisi varsa Ayberk.
Oğlum vallahi
Neyse abi. A- Ayberk fena abi.
aynen.
Adam deli yürek yani. Hiç acımıyor. Mermisi bol demek ki eline gelene sıkıyor. Abi ben arkana geçeyim senin, videoyu bitirelim.
Yok abi yok yok arkama geçme böyle.
O zaman tamam, hadi gel yüz yüze bakarak videoyu bitirelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, hem Cem'in kanalına hem benim kanalıma, yani Oyun Kalkanı ve Garbarius'a abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Çok şey istedik belki ama kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay abi.